Arkadaşlar takımlar kim kim olacak? Mert ve Akın'a karşı biz. Tamam o zaman hadi başlayalım. Kardeşler burada top oynamak yasak, gidin başka yerde oynayın. Yiyorsa kralın gelsin. Hayri öyle denir mi, adam koskoca güvenlik. Evet ben bir güvenliğim. Gidin başka yerde oynayın yoksa topunuzu kelepçelerim. Neyse arkadaşlar biz de istenmediğimiz yerde durmayız. Olamaz, Basri amca geldi.
Ben size bu sokakta top oynanmayacak demedim mi?
Ama Basri amca.
Mahalleli size o kocaman oyun alanını niye verdi?
Verdiler, verdiler ama.
Yakışıklı güvenlik orada oynamamıza izin vermiyor. Ben gider o güvenlikle konuşurum.
Gerçekten yapar mısın bunu?
Teşekkürler Basri amca.
Yaşayın.
Sen olmasan ne yapardık?
Bunu sizin olduğu kadar kendim için de yapıyorum. Hadi bakalım. Burada oynayıp insanları rahatsız etmeyin.
Hey yakışıklı güvenlik. Ne var kardeşim? Sen çocukların burada oynamasına izin vermiyormuşsun. Amcacığım burada kazı yapılacak, ben o yüzden onları gönderdim.
Kahrol düşman. Al sana bombe.